Tükürme ama.
Ama ekrana geldi Onur. Hı, konuş sen. Dilini içine sok.
T,
Hadi konuş, anlat sen. Darı, yağ, tuz.
D, T, T, D, O, C, T,
Başka?
T,
Anlat. Köyde neler var anlat.
I, I, I,
Dedenin adını söyle.
I,
Hepsini söyle. Anneannenin adını.
A, M,
Ablaların adlarını söyle.
Ayşe,
Ablanın adı. Ablanın adı ne?
Ayşe, Ayşe,
Çisem mi ablanın? Öbür ablanın adı?
Dada.
Heh. Tamam gel izle şimdi. Gel.